En tarihsel mekanlarından biri olan Sur'da bugün hafızasızlaştırılmak istenen kentin kadınlar tarafından kendi tarihi ve bellek, bellek dokusu içerisinde yaşatılabilir kılınması mücadele verilen kadınlar tarafından buradan başlatmak istediğimiz sekiz Mart e, eylem etkinliklerimizin e, aslında bundan sonraki mücadele hattımızın nasıl olacağına dair vurgu yapıldığı bir yer aynı zamanda.
Tripod yamuk. Ayağına söyle gelip baksın.
Bugün sekiz Mart'ta biz dünya halklarının savaş cenderesi içerisinde en fazla da kadınların yok edilmek istendiği, kadınların köleleştirildiği, kadınların yoksullaştırıldığı, kadınların şiddet içerisinde yaşamaya zorlandığı bir süreçte karşılıyoruz. Ve dünya kadınları bugün erkek egemenlikli sistemin özellikle erkek devlet aklıyla halkları nereye sürüklediğini çok iyi görüyor. Evet, yanı başımızda bombalar bitmiyor. Sur'da çok geçmeyen, çok uzun olmayan tarih içerisinde bunu birebir deneyimleyen Amedli kadınlar olarak esas olarak asıl olanın barışın örülmesi gerektiğini buradan bir kez daha çok net ifade ederek sekiz Mart etkinliklerimize başlamak istiyoruz. Savaşa karşı hem baharı hem barışı getirecek olarak getirecek olan kadınlar olarak buradan sizlere seslenmek istedik. sekiz Mart'a giderken sokak sokak kadın dayanışmasının örülmesi için mücadele edeceğimizi buradan sizlerle paylaşmak için geldik. İçeride dışarıda fark etmeksizin bulunduğumuz her yerde erkek egemen sisteme karşı, erkek devlet şiddetine karşı, yoksullaştıran sermaye düzenine karşı, savaşları yaratan yok edici karanlık güçlere karşı bizler sekiz Mart'ta barışı, eşitliği, kardeşliği, en önemlisi de kadın özgürlüğünü, kadınların özgürlük mücadelesini kararlılıkla buradan başlatarak bundan sonra da aynı kararlılıkla devam edeceğimizi ifade etmek için burada sizlerleyiz. Evet, tüm dünyada kadınlar enternasyonel bir direniş günü olan sekiz Mart'ı sokaklarda mücadele alanlarını ter- terk etmeden sahiplenerek yürümeye devam ediyorlar. Bizler Kürt kadınları olarak Amed'ten bu direnişin çok önemli bir dinamik Dinamik gücü olarak en önemli yapı taşlarını bu ülkede kadın hareketini birleştiren, kadın hareketinin gücünü gösteren bir bileşen olarak bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Bizleri cezaevlerine tıkarak, bizleri siyasetin toplumun dışına iterek, bizleri yoksullaştırarak istediğiniz hizaya, bize istediğiniz sınırların içerisinde var olmaya zorlayamazsınız. Bizleri katlederek yok edemeyeceksiniz. Deniz Gezmişler, Deniz Poyraz ve Garibe Gezer şahsında katledilen tüm kadın arkadaşları buradan anarak onların mücadele mirasını devam ettireceğimizi buradan ifade etmek istiyoruz. Evet, bugün mücadele her yerde, Taksim'de, Botan'da, Amed'de. Bugün mücadele Sincan'da, Kandıra'da, kadınların o duvarları aşan mücadele birikimiyle, onların inadıyla, onların her şeye rağmen büyüttükleri umuduyla devam ediyor. Ve bizler bu umudun sürdürücüsü, sürdürücüleri olarak Aysel Tuğluk, Leyla Güven, Sabahat Tuncer, Gülten Kışanak ve bugün hapsedilmeye çalışılan bütün Kürt siyasi kadınların mücadele bayrağını, onların bize dışarıdan umut olmamız için e, bize yol gösterdikleri o yol boyunca hiçbir kere bile geri adım atmadan yürümeye devam edeceğimizi buradan bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Ve
Yarimi ellere verin, sevdamı ellere verin, elleri bana gönderin, benim meskenim dağlardır dağlar, dağlardır dağlar, dağlardır dağlar. Irkçılığa, yoksulluğa, savaşa, kadın kırımına karşı tüm renklerimizle sekiz Mart'ta alanlardayız.